Su haznesine sadece hazır su kullanıyoruz. Kireçli su, uçucu, yanıcı, kimyasal maddeler bu hazneye kesinlikle doldurmuyoruz. Ben bir miktar su doldurduktan sonra haznenin kapağını kapatıyorum ve yerine yerleştiriyorum. Su haznesini fırına yerleştirirken iki kademede yerleştiriyoruz. Birinci kademede yerine taktık ve bastırmıyoruz. Bastırdığımız takdirde içerisindeki su fırına boşalmaya başlayacaktır. Bu aşamada bırakıyoruz. Fırınımızı yemeğin cinsine göre ayarlayalım. Buhar destek kısmını bu fonksiyonda çalıştırmamız gerekiyor. Bu fonksiyonu şöyle yakından göstereyim ve derecemizi de ayarlayalım. Yemeğin cinsine göre fırınımızın ısıtma derecesini ayarlayabiliriz. Ben 200 dereceye ayarladım.